Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz abi? Günlük görevleri yapacağız bugün. Rutin yapılan görevleri. Yani daha çoğunlukla benim ambarımda sabunum olduğu için onu harcamamak için o yüzden bazı görevleri yapamayacağım. Amatör görevimiz var. Ondan sonra Rezon'un görevimiz var abi. Boss Lock'un görevimiz var. Boss Lock'un görevini alıp direkt hızlıca haritaya gidiyoruz. Tetrim veriyor. 3-5'e gidiyoruz Boss Lock'um için. Hızlı yapacağız. Çat çat çat. Ondan sonra diğer uzun görevlere de bakacağız. Günlük görevlerden 5-10 milyon uzun kasabiliyorsunuz zaten. Güzel oluyor yani. Boss lokum aldım. Atladık ama oyun gelmedi. İlginç. Hadi hadi hadi. Hadi bakalım atlayın. Hemen boss lokumları bulalım. Parçalayalım onları abi. Hoplik. Hızlı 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 bir iki tane görevi bitireceğiz. Bakalım bulabileceğiz mi? Oğlum Moldakum yok. Biz tam görev yapmaya başladık zaten hiçbir şey çıkmıyor meydana. Kardeşim yalnız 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 adama çarptın kanka. Arada gidersin öyle. Yapacak bir şey yok. Kendin kaşın. Hadi dedim zayıfsın. Vurmayayım. Etmeyeyim. Ama yok. Sonra gemiler patlatılıyor, kesiliyor oluyor. Yapacak bir şey yok yani. Benden kaynaklı ama gördünüz. Kendi yaptı. Buradan dolaşıyoruz böyle abi. Şu an vücudu saklamak yani attırıcı. Yoksa bulmuştuk da bulamıyoruz. İlginç. Hemen hızlandırılmış şekilde vur diyor durduruyorum. Hızlıca yapıyoruz. Bir tane daha bulduk. Videonun sonuna gelince hemen piu geleceğim. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Görev 15 tane zaten 13 tane kestik. Video hızlı bitsin diye bölümler. Sonra iki tane de kesip yeni görevimizi alıyoruz abi. Seri seri görevimizi hallediyoruz.
Zaten RS biraz kesiyor yaratıkları. O yüzden hızlı bitiyor. Sıkıntı yok. Bir tane kaldı. Ondan sonra Tetrin görevi de okey. Uri veren görevler de var. 4000 5000 hep. Bu görevler de güzel. Tasa yukarıda çıktı. Üf. Onu da keselim. Yeni görevimize doğru yola çıkalım. Günlük görevleri yaparsak abi ne bok olur ne alırız diye falan sorular gelecek. Abi örnek buna bir fon istiyor. Buna mesela Carlon istiyor. Nerede diğer mesela? Şuna da mesela Tetrin istiyor. Bunları almak için mecburen kasacaksınız diye. Boss Sibonik görevi vardı, onu alalım. Bazı gemilerde bir şeyler istiyordu burada sanki de. Takipçi istiyor. Yani burada bazı şeyler hepsini istiyor zaten. Tetrin, Metin, LF4'ler de istiyor diye biliyorum. Günlük görevlere girelim. Çat. Açtık günlük görevleri. Çut. Burada ne vardı abi? Aşağı görevleri biraz sonra alacağız. Oldu mu? O Simon görevi yok. O zaman alt haritaları alalım. Ne varmış? Devourum varmış. Onu alalım. Devam edelim. 2 yıldız. 3'e atladık hemen. 2000 ürün veriyor. 2000 şeref. Tertemiz. Güzel. Atlayalım hemen Devour'umuzu kesip yeni göreve doğru yolculuk yapalım. Bakalım yeni görevlerde neler yapılıyor. Ama inşallah atlayacağız. Dark Orbit'in atlama sonu beni bitiriyor. Bir yerden bir yere atladığım zaman saatler sonra geliyor. Oyundaki en büyük sıkıntı yani bence. Ölmemelisin demiş bize görevde. Onunla sıkıntı yok, hallederiz. Ölmeyiz büyük ihtimal herhalde diye düşünüyorum. Hoppala, hemen düştük haritaya. Hemen değil de saatler sonra. Ne bölüm varmış yukarıda, hemen gidelim yanına. Çat. Birinci devrimizi kestik. İkincisini keseceğiz. Böyle keselim. Bak ham madde güçlenmesi. Bossları kesin abi. Güçlendirici veriyor yani. Bedava atlamayın. Hop ikincisini kestik abi. 8 tane şey kaldı şimdi. Oradan. Bunlar 3-4 arasındamış. Al işte. Hep eziyet. Bunlar hep eziyet. Göreve fazla bakmadık hemen. Çakallık yapıp gittik. Ama bizi harcadı kardeş.
Atlıyorum abi. Devam ediyoruz. Çıt çıt çıt. Oradaki mordum bulalım bize yakışmamışından. Hoppa. Yukarıda varmış hemen bir tane. Hop. Kestik onu da abi, tertemiz. Devam ediyoruz. Aşağıda var bir tane. Kısa sürüyor zaten bazı görevler zaten. Bazı görevler de uzun sürüyor haliyle. Yukarı çıkmış botları yakalamadan biz keselim. Çat. Onu da bot yakaladı mı yakalamadı mı? Oy oy. Combo. Son iki kaldı. Ah, bot yakaladı. Olsun. Sağlık olsun. Bir şey olmaz. Kestik bunu da abi. Bunu da kestik ve görev bitti. 2-1 ordum aldık. Çok tertemiz abi. Yeni görevimizi alıp videoyu hızlı hızlı bitirelim. Hem daha güzel kısa videoları seviyorum ben de. O yüzden kısa çekmeye çalışıyorum. Günlük görevlere girelim. Orada ne var abi? Stranger Case var. Gidelim oradan dönelim abi tekrardan. Çok saçma bir görev. Bu ne oğlum? Bir kes bir daha kes. Bir daha kes bir daha kes. Bir daha kes bir daha kes. Ne saçma yapmışlar sanki ama olsun. Atlayalım, bunu da hızlı hızlı temizleyeceğiz şimdi zaten. 3-2 bunun için zaten hazır bekliyor bizi. Porttan atladık. Günlük görevler basit ama yani gemiye göre de değişebilir. Bazı gemiler için zor da olabilir tabii yani yapacak bir şey yok. Buradan hemen çıkalım. Haritayı artık bulamayız şimdi tabii, görev aldık ya. O yüzden bak bir tane yaratık gelmiyor. Her yerde can gemisi var. Stunner göremiyorum. Çat. Bir tane kaldı. Bir tanecik. Yes. Hop. Bitti. Oradakiler geldi abi. Onu da kestik. Şimdi siz durun, patlamayın orada. Ben geleceğim size. Oradaki arıyoruz gene. Oradaki de kestik. Bir tane daha oradaki. Evet güzel. Şimdi buraya dönelim gene. Başım döndü lan. Stunner vardı şuralarda bir yerde. Bırakmıştım ben ama. Oraya da bot atmasın yani. Aha bunu da kestik abi. Bunu kestik. Çat. Seri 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 halletmeye çalışıyoruz ama yok abi, haritada yaratık yok.
Oy oy. Hemen yakınımıza doğar diye bekliyorum. Doğmuyorlar abi. Çok ilginç. Çat. Bir tane kaldı mı? Bir tane kaldı. Hadi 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 hadi. İşte bu. Lord 2 geldi. Geç göreve. Çat. Lord 2'ye gitti. Şurada bir tane Lord 2 de bulalım abi. Bir tane daha geldi. Hadi oğlum. Bu ne abi? Ne yapıyorsun? Grup grup cam basıyor bak. Bak bir tane Lord 2 gelmiş. Stunner geliyor. Bunu aslında 3-4'te devam edebilirim aslında değil mi? Çok mantıklı. Uğraşıyorum kardeşim yani. Allah Allah eziyet. Gidiyorum ben lan 3-4'e gidiyorum. 3'ye zorunluluk yok. Bakayım şuradaki de Lord 2 8 olabilir. Değilmiş. Yapacak bir şey yok. Sonra oradaki de 3-4'te keselim. Ondan sonra Mordonları kesip yolumuza devam edelim. Videomuz da 10 dakikaya girmiş. Bu sırada Mordonları da hallederiz hemen. Çat çat çat. Lord'daki burada var zaten. Hemen önümde Lord'daki geldi. Kesmedilerse eğer. Kesmediler. Kestik abi, direkt Mordonlar geldi şimdi. Önümüzde birinci Mordon'u kestik. İkinci Mordon. Ondan sonra hop Mordon. Mordon abi. Son bir tane kaldı. 4 dakikada bitirmiş olduk görevi de. Son görevimizde. Diğer görevleri yapamayacağız zaten. Görev de bitti abi. Başarıyla tamamladık. Aldık ödüllerimizi. Bence çok temiz. Bakalım başka kolay görev kaldı mı günlük görevlerden? Günlük görevlerden başka bir şey yapacağımız kalmadı galiba. Ya bir bu var ama giremiyoruz ki yani oraya da. Bu sat var. Bunları yapamayacağım mecburen. Ambarımda yedek Sebron var bekliyor. Uri verdik o kadar. Bunu harcayamayız. Bu videonun da sonuna geldik arkadaşlar. Abone olup like atmayı, yorumlara fikirlerinizi ya da istediğiniz videoları yazabilirsiniz. Görüşmek üzere. Seviliyorsunuz. Discord adresimize de bekleriz. Canlı yayınlarımıza da bekleriz. Görüşmek üzere.